İyi günler. Gece uyanıp kuşlara baktığımda bir de gördüm ki ibik tüneyinden düşmüş. Bacaklarının üzerinde dengede duramıyor ve etrafında daireler çizer halde buldum. Bacak ve kanatlarıyla koordine edilmemiş hareketler yapıyordu. Hemen internete baktım. Kuşun ataksi geçirdiği kanaatine vardım. Hemen kuşun kafesindeki ızgarayı ve tüneyi söktüm. Ayağını takmaması için, çünkü ayağını takıp kırabilirdi. Yemi kafesin dibine boşalttım. Ona bir kavanoz kabının içine B vitaminli su koydum. Aradan bir gün geçti. Şu anki durum böyle. Allah'a şükür şu anda iyiye gidiyor. Bazen hafif şekilde tekrarlıyor. Ama durumu iyiye gidiyor. Kuş sahiplerinin başına bu durumlar gelebilir. Bu başımıza geldiğinde neler oluyor? Bizi takip ederek öğrenebilirsiniz. İnternette fazla bilgi bulamadım. İlaç da veteriner öneriyor fakat onlar da başka organlara zarar verir diye pek ilaç taraftarı değilim. Şimdilik B vitamini veriyorum. Sizlere iyi günler dilerim.